YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ipad widget ekleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. iPad ana ekrana gelin. Birazcık basılı tutup widget öğesine dokunabilirsiniz. İstediğinizi seçip ekleme butonuna basıyorsunuz. Yani burada farklı widget seçenekleri var. Siz hangisini eklemek istiyorsanız ona göre bir seçim yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, işte tarih var, saat var. Farklı e, uygulamaların widgetları yine burada bulunmakta. Siz ona göre bir seçim yapıp sadece kaydet butonunu tıklayarak işte sürükleme yaptıktan sonra widgetları ekleyebileceksiniz. Önemli olan unsur ekrandaki aşamaları teker teker takip etmektir. Hangi widget olduğu fark etmeksizin iPad'inizi istediğiniz bir yere yerleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.